Merhaba arkadaşlar, ben Murat Ağır. Bugün yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi Rampage'in MYTH mekanik klavyesini inceleyeceğiz hep beraber. Bakalım söylendiği kadar fiyatının ve performansına müzarek, içinden çıkacak parçalar kaliteli mi değil mi, kullanış nasıl, ömrü nasıl, özellikleri nasıl, bunlara bakacağız. Şimdi geçelim kutu açılışına. Bugün Rampage MYTH inceliyoruz. Kutu açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Hemen geçmeden önce Rampage'den hani bu myth için büyük enteri gerçekten isterdim ben. Gerçekten o kırmızı detayının böyle çok güzel olması ve enterinde hani bazen WASD'ler böyle kırmızı olduğu zamanlar olurdu bazı klavyelerde. Bu klavyede bence onu hak eden bir klavyeydi. Türkçe Q tuş dizilimine sahip bir klavye. Gerçekten görüntüsü de mükemmel. 6 adet renk bulunuyor görmüş olduğunuz gibi ve mavi switch'i bize sunması da güzel. Full mekanik bir klavye. Arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi burada 7 dilde en altta ürünün detayları yazıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi 4 dilde ana detaylar da burada saklı ve burada da görmüş olduğunuz gibi klavyemizi yerleştirmişler. Ön tarafta fazla bir detay yok zaten. Hemen geçelim kutu açılımına, bakalım içinden neler çıkacak merak ediyorum. Şöyle bir kutu açılımı var. Direkt açtık beraber. Şurada klavye gerçekten, Allah'ım bu ne ya Rabbim ya. Şunun kırmızısının güzelliğine bak ya Rabbim. Şu kalınlığa bir bakar mısın abi? Bu nasıl bir şey yaptınız ya? Şu alt tarafı arkadaşlar, bu da üst tarafı. Altı da böyle kırmızı. Çok yakışıyor sana. Kırmızı sana çok yakışıyor. Abi klavyenin şuradaki tuşlarını görüyor musunuz? Tuşları içe doğru gömük. Abi mükemmel yapmışsınız. Siz ne yaptınız ya? Bir tuşunu sökeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi blue switch'li bir var ama gerçekten klavyenin tamamen içinde tuşlar. Ama bunun bir tek kötü özelliği var. İşte bunun üstünde yemek, kırıntı gibi şeyler <laughs> çok çabuk içine gidip mahvediyor bunu. Yoksa çok güzel gerçekten bu klavyeler ama onlar mahvediyor bu klavyeyi. İçinden kullanma kılavuzu çıktı. KB-R18 MYTH modelini ve bir adet de görmüş olduğunuz gibi tuşları biz artık elimizle söktüğümüz için artık öyle şeyler bize çok gerekli olmuyor ama klavye çok asil durmuyor mu abi? Şuraya bak, şuraya, şuraya. Siyahı, kırmızısı gerçekten hani mükemmel yapmışlar. Bir sese bak. Enter büyükmüş lan. Enter büyükmüş. Niye orada enter büyük değil, içeride enter büyük yapmışlar? Bir söküp bakacağız arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar büyük enter tuşu da bulunuyor. Ben fotoğrafta baktığım zaman görememiştim enter tuşunun büyük olduğunu ama tabii ki klavyeyi açtığımız zaman Rampage Türkiye için de bunu büyük enter haline getirmiş. Gayet iyi duruyor. Yani bütün her anlamıyla gerçekten klavye zaten yüksek, bir bilek desteğiyle bunun kırmızı bir bilek desteği birleşik olsaymış gayet iyi dururmuş. Ama gayet iyi duruyor. Ayaklığı da açık halde bu. Açık olmadan da gayet iyi. Gerçekten kullanması çok zevkli olacak diyebilirim. Kauçuk bir kablo ile geliyor gene. Güzel. Buradaki bantları seviyorum ben artık yeni şeylerde. Onların olması daha güzel. Ama ürün gerçekten kaliteli duruyor diyebilirim. Şimdi geçelim masamıza. MyTech'i masamızda inceleyelim. Bakalım bize masamızda neler sunacak MyTech. Kutu açılışını yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi masamıza geçtik arkadaşlar. MyTech şu anda elimde, kırmızı detayı mükemmel duruyor ama gerçekten mükemmel duruyor. Yani her taraftaki o kırmızı detayı bizim için gerçekten ideal. Şöyle bakmak gerekirse hemen burada Numlock, Caps Lock, Scroll ve Win tuşları burada tamamen yer alıyor. Burası güzel olmuş. Tuşlar biraz daha içeri doğru gömük olmuş. Sanki böyle modifiyeli bir araç gibi olmuş ve çok kalın arkadaşlar. Yani görebiliyorsanız eğer, şu anda netlediyse eğer çok kalın bir klavye. Gerçekten çok hoşuma gitti bu detayı. Böyle alt tarafın her yerinin kırmızı olması da çok hoş duruyor. Gerçekten ideal bir ses düzeyi de var. Tamamen burası zaten plastik bir yapıdan yapılmış ama iç tarafı komple ağır olduğunu söyleyebilirim. Ama o plastik detayındaki o kırmızılık gerçekten siyahla uyumu mükemmel. Tuşa basma olayı da çok iyi. Büyük enter olayı zaten mükemmel. Rampage'de zaten artık bunlar standart şeyler diyebiliriz. Ürünümüze geldiğimiz zaman tamamen mekanik bir klavye bizi karşılıyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir tuş söküyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bizi bir klavye karşılıyor. Şöyle yakınlaştırabilirsem. Mavi bir switch bizi karşılıyor. Gerçekten tuşları sökmek de takmak da çok rahat. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içinde hemen söküp takabiliyoruz. Şu anda şimdi oturdu. Daha demin bastırmadım. Havada kaldı biraz. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde tıklayabiliyoruz. Sesler çok iyi gerçekten. Mavi switch zaten uzun ömürlü olan switchlerden bir tanesi. 60 milyon tıka kadar uzun bir ömür sunuyor. Gerçekten mükemmel bir derece diyebiliriz. Klavyenin boyutuna geldiğimiz zaman 435 milimetrelik bir uzunluğa sahip. Yani bu da 43.5 santimlik bir uzunluğa sahip diyebiliriz. 131 milimetrelik bir yüksekliğe sahip şu şekilde yukarıdan aşağı şekilde. Bu da 13.1 santimlik bir uzunluğa denk diyebiliriz. Yana geldiğimiz zaman 37 milimetrelik yani 3.7 santimlik bir uzunluğa sahip. Zaten en üst kısmı burası, en uzun kısmı da burası arkadaşlar. Zaten baktığınız zaman görebilirsiniz. Bir bilek desteği yok ama bilek desteği olsaydı gerçekten onda kırmızı bir detay olsaydı gayet de şık dururdu diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü çok iyi duruyor. Kablosuna geldiğimiz zaman 1 metre 80 santimlik, gerçekten benim boyum 1.90.
Kameranın açısına anca sığıyor. Şöyle yapacağız. Atacağız bakalım aşağı olacak mı? Görmüş olduğunuz gibi aşağı kadar değiyor kablosu da. Gerçekten kauçuk bir kablo. Birazcık böyle iz yapıyor. Evet. Ucu da altın suyuna batırılmış şekilde 2.0 USB-C bulunuyor üstünde. Altın renkli Razer baskılı tuşlara sahip, gerçekten her renkten farklı farklı modlarda yanıyor. 8 farklı RGB LED'e sahip, gerçekten 8 farklı renkte yanabilen RGB LED'leri bulunuyor üstünde arkadaşlar. Multimedya tuşları tamamen üst tarafa konumlandırılmış. F1'den F12'ye kadar değişen tuşlar var. Bunu da F tuşuyla çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yanlarda ekstra şeyler kullanılmamış ama gayet şık ve göze hitap eden bir klavye olduğunu söyleyebilirim gerçekten. Ağırlığına geldiğimiz zaman gerçekten dış tarafına baktığımız zaman çok fazla ağırlık görmüyoruz ama şu alt kısımlarına geldiğimiz zaman alt kısımlarındaki ağırlığı hissedebiliyorsunuz. Bu da aşağı yukarı 1 kilo 120 gramlık bir ağırlığa tekabül ediyor. Gerçekten içindeki o beyaz detayın da güzel olması çok hoşuma gitti benim açıkçası. Kablo uzunluğu gerçekten gayet yeterli. Ürüne baktığımız zaman internette 300-350 civarları arasında fiyatlar değişiyor. En uygun bulabildiğim linki de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Gayet iyi ve kaliteli bir ürün. Kullanışı çok rahat olacağını düşünüyorum. RGB ile hali de gayet iyi ve benim hoşuma giden ürünler arasında gerçekten zaten Hydra R6 modeline de biraz daha yakın olması benim hoşuma gitti. Zaten o modeli beğeniyordum. İsterseniz onu da yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.